Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar yine bir yumurta kolisi oyunu oynayacağız. Başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yumurta kolisiyle daha önce oynadığımız bir oyun oynayacağız. Yumurta kolileri pinpon toplarını sektirerek şekil oluşturacağız.
Evet.
Bu oyunu dışarıda bounce off olarak satılıyor. Bounce off oyunu. Bu şu şekilde kartlar oluşturduk. Böyle şekiller. Bu şekilleri oluşturmaya çalışacağız. Normal bu oyunun orijinalinde 36 tane böyle kuyu var ama bizim yumurta kolisinde 30 tane var. O yüzden normal oyunda 8 tane top kullanılıyor. Biz 7 tane top kullanacağız. Çok kalabalık olmasın diye. Evet, hemen başlayalım. Oyun kurallarını ben başladığımız zaman açıklarım. Şimdi önce kim başlasın?
Evet. Ben.
Taş kağıt makas yapın. Sonra kazanan devam eder.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Akay başlayacak.
Ne şekli?
Şimdi Akay sektirerek ben buradan bir şekil seçeceğim. Hatta sırayla bu hep bütün şekilleri oynayacağız. Önce başlayalım.
Önce kolaydan başlayalım.
Önce kolaydan kareden başlayalım. Kare şeklini koyuyorum.
Tamam.
Akay oynadı. Bütün toplarını bitirene kadar atacaklar. Bittikten sonra istediği topu alıp tekrar oynayabilecek.
Acayip siz bir şekil yapıyorum.
Evet. Akay şu an daha düzenli gidiyor.
Ben sanki hiç burada düzenli gitmiyorum.
Nehir de yaklaştı. Nehir daha çok yaklaştı şu anda kare yapmaya. Akay şimdi Nehir kazandı. Kareyi yaptı Nehir köşede. Şurada kareyi yaptı. Birinci oyunu Nehir kazandı. Hemen toplayın. Nehir başlayacak ikinci oyuna.
Sorun değil. Bütün toplarımı bitirdim.
İkinci şeklimiz şu.
L.
Bu şekli istedikleri gibi yapabilirler. Bu şekilde, bu şekilde.
Ama yani
Ama ters L olmaz yani. Buradaki şekil olmaz.
ters L diye yani L bu tarafta ya diğer tarafta olmaz mı?
Olmaz.
Hadi.
Evet. Nehir başlayacak bu oyuna.
Ben başlıyorum. Kazandığım için ben başlıyorum.
Çok güzel bir oyun.
<laughs>
Nehir'de sıra. Şimdi birbirinin önünü de kesebilirler bu oyunda. O da bir taktiktir.
Yok. <laughs> Üf, yaklaştım ben.
Akay yaklaştım diyor ama Akay'ın hiç yaklaşmışlıkla iki tarafta şu an çok önü kapalı oldu iki tarafın.
Hiç şu anda pes.
Akay yaptı mı? Yapamadı. Yapamadı. Ters oldu. Bakın şöyle oldu. Akay'ınki şöyle bir ters L oldu. Olmadı o yüzden.
Evet.
Nehir'inki de aslında burada bir L var ama o da ters L. İkisi de olmadı. Evet. Şimdi alıp kimde sıra?
Ben de. Bak.
Sen bir tane alıp devam et oyuna.
Şuradan. Ya.
Evet. Nehir şuraya atarsa kazanacak.
Hayır hayır. Oh yeah.
Ya!
<laughs> Olmadı.
Bu ne ya? Ya delireceğim.
<laughs> Akay önünü kesti Nehir'in. Evet, bir taktik uyguladı Akay. Şimdi Akay bir tane atarsa kazanabilir.
Arka attım ben olmadı.
Neye atacağım?
Akay şuraya atabilirsin. Evet, Nehir de Akay'ın önünü kesti şu anda.
Aa, hakikaten de kesmiş.
Nehir de Akay'ın önünü kesti. Bu oyun uzar gibi geliyor.
Yok. Yok.
Şuraya
Tamam.
Nehir sen şuraya atarsan kazanabilirsin. Evet, Nehir'e bakıyorum. Akay olmadı. Nehir kazandı. Nehir kazandı bakın.
Oldu mu?
Şurada. Evet, Nehir 2 oldu. Evet, toplarınızı toplayın. Üçüncü oyuna başlıyoruz. Üçüncü şeklimiz bu.
Hazırım. Bu çok basitmiş. Ben başlıyorum yine.
Az kaldı. Şimdi.
Ha, hadi Nehir.
Nehir'inki az kaldı.
Ya!
Akay'ınki de az kaldı.
Nasıl bir şey bu ya?
Akay atamadı.
Atamaz.
Akay da atamadı. Nehir'inki az kaldı.
Ya delireceğim.
Akay atamadı. Akay çok acele ediyor aslında, atabilecek.
Ya.
Hadi ya, şunu da bir yaparsan kazanacağım.
Akay şuraya da atabilirsin Akay.
Hadi.
Ben de mi? Atamadım.
Evet, Akay kazandı.
Ya.
Şuraya Akay kazandı.
E tabi. Dur bir dakika, bir dakika, ben bir deneyeceğim. Olmuyor. Birkaç tur olsa belki olur.
Evet, sıradaki şeklimiz
Ya resmen bir tane.
şöyle bir şeklimiz var.
Ben de.
Şimşek mi yine?
Bunu ters yapmayın, dikkat edin.
Ben de
Nehir tahtayı yeni tutturdu.
geçip
Akay oraya atsa yapabilir mi?
Önümü kapatamadım.
Yapamaz.
gitti o taraf. Ya. Ben de mi?
Akay sen nereye atacağını... Evet.
Önümü.
Akay oraları kesti. Nehir orada önünü kesti.
O kadar zor atmıştım.
Bu oyun...
Ya habire burada toplanıyor ya benim toplarım. Acayip toplarım var benim. Atamadım.
Akay'ınki ters oldu ama. Evet.
Acayip.
Akay şöyle yapsa yapabilir mi?
Deli bütün.
Bakın şöyle çevirsek. Evet, böyle olabiliyor gibi.
Hadi keşme keşme.
Nehir de yaklaştı. Akay yaptı mı? Yapamadı.
Nereye atarsak kazanır?
Bak işte, bilmiyorum. Her şeyi de ben söylemeyeyim.
Akay da gösteriyor, <laughs> yere ipucu veriyor.
Görmedim.
Nehir sen niye onu aldın ki? Bunu niye aldın? Burayı yapabilirdin böyle. Yanlış top aldın. Neyse artık aldın. Sen kendin niye yapmaya çalışmıyorsun?
Ya burada yapmaya çalışıyorum.
Evet burada bak, burada yapabilirdin sen.
Nasıl?
Ha ters oluyor. Yo düz oluyor. Akay yaptı mı? Yapamadı. Nehir yine yanlış topu aldı. Nehir aslında bir tane var bitirmesine, bitiremiyor bir türlü.
Ama anlayamadım.
Akay bitirmek üzere.
Hayır anlamadım.
Nehir'de sıra.
<laughs> Nereye atacağım?
Nehir böyle yapacaktın. Şöyle yapabilirdin ama hep yan o topu atıp atıp bir daha alıyorsun. Evet.
Şuraya atsam.
Ay, kasma.
Oyun. Nehir'in taktiğini hiç anlamadım, ne yapmaya çalıştığını.
Oraya.
Akay yaptı galiba, yaptı evet. Bakın şöyle olduğu zaman şöyle.
Yes.
Şöyle Akay aldı.
Ama benimki nasıl oluyordu ki?
Oyun şimdi Nehir'inkini göstereyim. Nehir'inki böyleydi. Nehir durmadan bu topu alıyordu. Aslında şuraya atsa, şuraya bir top atsa kazanacak. Ama bir türlü yaptığı taşı geri alıyordu. Son oyun. 2-2 durum. Durum 2-2. Son şekil. Son şekil bu. Akay başlayacaktı. Ha atamadı, tamam.
Hayır Akay atamadı. Ya bak ben bu toplara çok fena sinir olmaya başladım.
Hadi inşallah
Oo!
Evet, Nehir kazandı. Nehir kazandı. Oyunu 3-2 Nehir bitirdi.
Burada da parti ışıklarım yok.
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi oyunumuz çok güzel bir oyun. Pinpon toplarıyla ve yumurta kolisiyle oynayabiliyorsunuz. Biz burada bu düzenekle ve bu kağıtlarda oluşarak daha dışarıda satılan Bounce Off oyununun aynısını yaptık burada. Beceri oyunu Nehir 3-2 kazandı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.